Bosch No Frost buzdolabı kapı contalarının bakımını yapacağız. Kapı kapanmıyor diye şikayetimiz var. Onu şimdi biraz kapı contalarının sertleştiğini gördük. Onları yumuşatacağız. Böyle kaynattığımız suyu alıyoruz. Lastiği bu şekilde kendimizi yakmadan evet, bunu şöyle bırakalım. Kapıyı kapattıktan sonra şöyle kalsın. Şimdi buradaki lastiğin başından aşağı böyle kaynar suyu dökeceğiz. Bu lastik yumuşacık olacak. Böyle esneteceğiz biraz. Aralarını diş fırçasıyla da temizleyebiliriz. Bu şekilde. Evet. Bunu bu şekilde kapatıyoruz. İstersek şu ön taraflarını, şu öpen kısımlarını natürel vazelin de kullanabiliriz. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra bir saat iki saat açmamaya özen gösterelim. Ki lastik sertleşsin, şey yumuşasın, kendine göre bir şekil alsın. Evet. Şöyle yukarıdan aşağı baktığımız zaman her tarafın eşit miktarda kapandığını göreceksiniz. Bu arada videoları izliyorsunuz, abone olmayı da unutmayalım lütfen.